Kızlar Okusun diye projemiz başkan vaadi olan bizim çok kıymet verdiğimiz projelerden bir tanesi. Geçen sene 10.000 kız öğrenciye 3.000 TL destek olarak gerçekleştirdik. Bu sene de ilkokul 1'e başlayacak olan 30.000 kız öğrenciye yine 3.000 TL destek olarak bu desteğimizi sürdüreceğiz. Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığı olarak tabii desteklerimiz gerçekten yoksullukla mücadele konusunda önemli. Bu desteği neden seçtik? Çünkü düşen okullaşma oranları, çocuk yoksulluğu, kalabalık sınıfların getirdiği riskler kız çocukları için de çok fazla. İstanbul'da her yıl 115.000 kız çocuğu okula başlıyor ve bu öğrencilerde yoksulluk da göz önüne alındığında 24.000'den fazlası aslında risk altında. Bu noktada da hem kız öğrencilerin okullaşma oranlarını arttırabilmek için hem de bu noktada kız öğrencilere yönelik pozitif ayrımcılıkla bir sosyal destekte bulunmak için İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak bu desteği başlamaya karar vermiştik. Sürdüreceğiz de.